Evet, iki tonluk römorkumuz. seksenlik nupu, çift şasi. Kirkosu, döner ok, üç metre damper hortumu. Yine üç tonluk lift Roma özel yapılmıştır. on dört yüz seksen beş on dört R lastikler, van lastiği sıfır. Şu an kirli diye yakından çekeyim. Şasi seksenlik nupu dedik. Babalar üç milim kırka seksen. Yanlar iki milim saç. kırka altmış profil iki milim. Taban sacı iki milim. Pick-up'ları da uygundur. Küçük traktörlere uygundur.